Yatırım Finansman iki bin yirmi beş yılı model portföyünü açıkladı. Yatırım Finansman model portföyünden Şişecam ve Türk Telekom'u çıkarttı. Türk Hava Yolları ve Yataş'ı model portföyüne ekledi. Son durumu şöyle: Yatırım Finansman'ın model portföyünde Türk Hava Yolları var. Hedef fiyatı dört yüz yetmiş yedi lira, yaklaşık yüzde elli dörtlük bir potansiyel prim beklentisi var. Yataş elli beş liralık bir hedef fiyatı, yüzde yüz sekiz gibi oldukça iyi bir getiri potansiyeli bekliyor. Anadolu Grubu Holding var model portföyünde beş yüz elli altı lira hedef fiyat, yüzde yetmiş yedilik bir potansiyel prim beklentisi var. Arçelik var, üç yüz kırk liralık bir hedef fiyat, yüzde yüz altmış gibi muazzam bir potansiyel prim beklentisi var. Koza Anadolu Metal, Koza A hisseleri için yüz yirmi bir lira yetmiş kuruşluk bir hedef fiyat, yaklaşık yüzde altmış beşlik bir getiri potansiyeli var. Ereğli Demir Çelik için otuz beş liralık bir hedef fiyat, yaklaşık yüzde ellilik bir potansiyel prim beklentisi var. Vakıfbank için kırk liralık bir hedef fiyat, yaklaşık yüzde elli dörtlük bir potansiyel prim beklentisi var. Turcas Petrol var model fiyatta altmış iki liralık hedef fiyat, yüzde yüz otuz gibi ciddi bir potansiyel prim beklentisi var. Enka İnşaat için yetmiş beş liralık bir hedef fiyat ve yüzde kırk yedilik bir potansiyel prim beklentisi var. Yatırım Finansman'ın iki bin yirmi beş model portföyü bu şekilde.